Dokuzuncusunu bu sene gerçekleştireceğimiz İsmet Atlı Karakucak Güreşleri için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Sporun siyaseti olmaz. Biz sporda birleşmek durumundayız. Birleşiyoruz zaten. Burada geçmiş yıllarda da yüzlerce sporcu Adana'ya geldi, Kozan'a geldi. Hem şehrimizin tanıtımıyla ilgili çok anlamlı ve değerli bir organizasyon, hem de atasporumuza sahip çıkmak anlamında çok kıymetli ve değerli.
Zeydan Başkan'a dedim ki başkanım, biz aile olarak üzerimize düşen ne görev var ise biz bu güreşi sizlerle birlikte yapmak isteriz. Bize destek verir misiniz? Zeydan Başkan amasız, fakatsız, lakinsiz başım gözüm üstüne dedi ve biz hemen yılın sonunda güreşleri tertip etmeye devam ettik. Biz bu şehirde sanatın, sporun ve eğitimin siyaset üstü olduğuna inanıyoruz. Ben burada iki tarafım. Tabii ki Kozan Belediyesi'ni temsilen buradayım ama aileyi temsilen de buradayım. Bir yeğeni olarak bu güreşleri yapıyor olmaktan keyif duyarım.